Merhaba, ben Ece Beyazlı.
Ben Yahya Ceylan.
Merhaba, ben Gülsüm Gülsün.
Ben Derya Erdem. Bugün 5. sınıf karnemle buradayım.
Ben bugün 4. sınıf karnemle geldim.
Ben 3. sınıf karnemle geldim.
Bugün 4. sınıf karnemle geldim.
Şimdi notlarıma bir göz atalım.
Notlarım bence gayet iyi.
Matematik 5,
5,
3 almışım.
Matematik 5,
Türkçeden 5 almışım.
5,
Türkçe 5, Sosyal bilgiler 5.
5,
4.
Sosyal bilgiler 4.
4 almışım.
Öğrenim hayatım boyunca başarılı bir öğrenci olduğum söylenirdi.
Bakalım Ahmet öğretmenim benim için neler yazmış.
Sevgili Ece, derslerine olan ilgini ve çalışma azmini tebrik ediyorum.
Yaratıcı fikirlerin ve sanata olan ilginle sınıfa farklı bir renk kattın.
Gösterdiğin sorumluluk duygusu ve nezaketinle hem arkadaşlarına hem de çevrene örnek oldun.
İşbirliğine yatkınlığın ve pozitif enerjin senin en büyük gücün. Bu güzel özelliklerini hiç kaybetme.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Atatürk'ün baş öğretmen olarak bizlere gösterdiği yolu takip eden bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.